Olay yeri.
Dur bekle. Çeksin.
Sokak vakamızda
Kilis'te geniş olmak bittiler.
Şimdi bunlar çok eski ustalarımızın yapmış olduğu e, kaplardır. Bazıları yıldız kemer olaraktan alınıp satılır. Bazıları efendim söyleyeyim düz kemer olaraktan e, yaptırılmıştır. Buradaki hem kemer çatma hem de kap olaraktan, kemer üstü kap olaraktan da çalışma yapılmış. Bunlar bayağı eskidir. Şu anda bunu yapabilecek yani pek de bir usta şey değildir, mütebir değildir. Bunlar kalıp altında alır, kalıp olaraktan oluşturulur. Kalıp, e, kalıp bittikten sonra, kemer bittikten sonra kalıp çıkartılır ve onun üzerine ne kadar yapı yaparsan yap, yap o kemer o yükü taşır.
Ya e, e, toprağın üzerine mi yapılıyordu?
Bu daha önceden ilk zamanlarda kalıp işi olmadığı için Mimar Sinan dönemlerinde ve Selçuklu dönemlerinde bu kaplar toprakla şekil alınıp ondan sonra e, onun üzerine yapı yapılırdı. Şimdi bazı kapları gördüğünüz zaman e, ufak ufak taşlardan böyle şeyler yapılmış. Kalıpla e, taşlardan yapılmış. Bunların altı komple olduğu gibi böyle şekil verilerekten toprakla besletilmiş ve onun üzerinde artık kilit taşı dediğimiz, biz son kilit taşı dediğimiz taş konulduğu zaman onların etrafı da güzelce dolduktan sonra o toprağı çıkartırlar, o toprağı tekrar üzerine taşıma yaparlardı. Ondan sonra efendime söylediğim güzel bu şimdiki yaşamış olduğumuz güzel eserler meydana çıkmış olur.